Neyi başardın?
Sıcak su yapmayı. Ama sanırım iki bardak koymamız lazım. Artık buradan ayrılıyoruz. Sabah böyle bir manzaraya uyandık. Hafif yağmurluydu böyle. Hatta bayağı yağmurluydu. Durdu böyle, şimdi güneş var. Ama ben 5 kat falan giyindim. Çünkü bugün ormandayız. Orman gezeceğiz. O yüzden de... Aa, dur git gözüm kapalı. O yüzden de kalın giyindim. Gerçek anlamda kalın giyindim. Yani 2 termal giyindim. Üstüne bir pantolon giyindim. Aa, bakalım. Ve yola çıktık. Şimdi parkın orada görüşürüz. Parkın girişi ücreti 18 dolar sanırsam. Bütün gün parktayız. Hazırım. Çok kalın giyindim. <laughs> Yürüyemiyorum, o kadar kalın giyindim. Hadi görüşürüz orada.
Continue on Ontario 60 West for 56 kilometers.
Şu anda Algonquin'deyiz. Gelmek istediğimiz şey burası. Arada bir yağmur atıyor duruyor, yağmur atıyor duruyor. Girişte böyle hava durumunu falan paylaşmışlar. Şu an maksimum içeri 2 kişi alıyorlar. Bekliyoruz sıramızın gelmesini. Bayağı soğuk yani. İçeride tur tamamladıktan sonra buraya gelip işte hangi tarih, yani gelip buraya yazabiliyorsunuz işte şu saat aralığında şu hayvanları gördüm, şunları gördüm falan diye buraya hangi bölgede gördüğünü yazabiliyorsun. Hangi bölgede görmüşler, biz de oraya gidelim. Çok eğlenceli hangi hayvanların olduğu zaten. Bu hayvanların hepsi burada varmış.
<laughs> Kırmızı sincapı görmüş.
Çok eğlenceli. Merak ettim. Burada çok güzel şeyler var. Bir bookstore'a girdik. Bu arada dışarıda bir dijital şey var. İçeri giren ve çıkanları kayıt altına alıyor. Ve kapasite ne kadarsa sana söylüyor. Şu kadar kişi kapasite var ve şu kadar kişi aldık içeride var. Şu kadar kişi girebilir ya da bekle diye uyarı veriyor.
Bahsettiğim sistem bu. İçeri girip çıkan olduğu gibi sayı değişiyor. Mesela şu anda bir abi çıkacak. O çıktığı zaman sayı değişecek. Şekil A'daki gibi. Burada böyle bir iskelemsi, bunlar ne deniyor tam bilmiyorum, yapılmış. İşte hangi ağaç ve hangi yapraklar hangi renkler olduğunu gösteriyor. Mesela şu ağaçtaki yapraklar bu renklere, şu ağaçtaki yapraklar bu renklere dönüyormuş. Maple'lar sarı ve kırmızıya beraber dönüyor. Bazıları böyle turuncu görünenler. Bunlar direktman sararanlar. Genellikle kırmızı yapraklar çok daha erken dökülüyor. O yüzden şu anda çoğunlukla sarılar kaldı. Şu kırmızıların oldukları böyle beyaz düz bir sopaya dönüşüyor bir vakitten sonra. Çok güzel. Güzel. Şöyle. Bir diğer eğlenceli şey de şu adrese girdiğiniz zaman burası canlı olarak kayıt yapılıyor. Şurada gördüğünüz kamera buraya çekiyor. Yani mesela bazı insanlar burada ailelerine haber veriyorlar. Aa, şu internet sitesine girin bak buradayız, el sallayacağız falan diye. Çok eğlenceli. <laughs> Orada çok eğlenen bir aile var. Bayağı eğleniyorlar, çok hoş. Şuradan bağlanayım. Görün. Aa, gözüm acıdı ya. Burada da küçük bir sergi var. Şu. Şöyle çok güzeller. Şunu çok beğendim mesela. Böyle. Bunlar satılık.
Bizim dün arabayı park edip gördüğümüz manzara gibi.
Evet, değil mi? Bunlar da satılık.
800.
Many other plants and animals make their living in Algonquin's hardwood forests, but only if they can
Çok tatlı değil mi?
İşte Eagle bu.
Ay, korkunç. İyi. Şahin.
source of each
Şahin mi bu?
Şahin. Evet, aa, korkunç. Neden böyle bir şey yapmışlar? Aa, başım dönüyor. Neden? <laughs> Ah, ne? Hayatın gerçekleri demeyin. Ben bu gerçeklere alışık değilim.
Hayır.
Koca ayılar. Şu an bu mevsim ayıların da 2000 kış uykuna yatmadan önceki dönemleriymiş.
2000 ayı varmış bu parkta. Aha.
O yüzden yemek falan toplama zamanlarıymış. Buradaki hayvan çeşitliliğini anlatan böyle minik alanlar var. İşte kaplumbağa var. Kuşlar ve tuhaf çiçekler var mesela. Bunu biz gördük mü hiç?
Aa.
Değil mi? Hiç daha ben görmedim şu ana kadar.
Yok o zaman.
Buranın en meşhur hayvanları. Gerçekten. Gerçekten kocaman. Gerçeklerini görmeyi çok istiyorum.
Şu abinin kafasındaki boynuz sadece 18 kilo geliyor. Aa, böyle bir şeyin gerçek dünyada yaşıyor olması çok tuhafıma gidiyor. Dinozorlardan farkı yok ki bunların. Aa, çok büyükler. Araba kazalarında çok büyük risk oluşturuyorlarmış West'te de. Aa, Şeyma'nın kankaları. Ece'nin kunduzları. Burada ördekler falan. Su habitatını, yani göldeki habitatı anlatıyor burası da. Burada da gölün içindeki habitat. Yaşayan balık türlerinden bazıları ve kayalıklar neden önemli diye anlatıyor. Zamanın Musa'nın çektiği diğer şey şu minicik tikler. Bizim keneler kanlarını emip şu boyutlara geliyormuş. Şöyle şu şekilde vücutlarını sarıyormuş. Ve onlara zarar veriyormuş. Onun dışında bir de beyinlerini yiyen böyle solucanlar varmış. Şuradaki gördüğünüz, görüyor musunuz bilmiyorum. <laughs> Tüylerim ürperdi. Merhaba. Çocuğum olursa. Benim hep bunları gördüğümde aklıma Twilight'ın gelmesi normal mi? <laughs> Twilight. <laughs> Orada da bu konular işleniyordu ya. Çok saçma biliyorum. Flamingo, gabavaji, minaji, Mabangi. Kinadi Ki Biljike. Kürtçe gibi bu.
Kürtçe gibi mi?
Evet. Ontario, Ontario. Onların dilinde de Ontario. Onların kendi diliymiş ama hiçbir şekilde anlamıyorum. Hani bana ilk defa ne olduğunu anlayamadığım bir dil. Hani en azından tahmin edebilirsiniz ya. İsveççe desem değil. Çok karışık ve evet kelimeler çok uzun.
Uzun kelimeler. Bence Türkçeden biraz daha zor gibi. Obi-Wan mı?
Obi-Wan, Obi-Wan, <laughs> Obi-Wan.
Obi-Wan. <laughs> Bence Obi-Wan Kenobi'da
Buradan mı şey yaptılar, çaldılar?
gerçekten Jedi'ci gibi değil mi?
Evet, Jedi'ye çok benziyor. Jedi'ce nasıl bir dil bilmiyorum ama evet olsaydı eğer böyle olarak kabul ederdim. Çok güzel. Daha demin kar yağıyordu ama Wes içeridekileri uyandırdı. <laughs> Yine uyandırdı. Şimdi Fransızca uyandıracaklar. Oh, je ne pas s'il vous plaît. Oh mon Dieu.
Buhar kazanı mı yoksa? Bilemedim. Bu kadar küçük olacağını sanmıyorum. Soba falan herhalde.
Evet, burası değişik.
Gerçekten çok güzel yapmışlar ya. Böyle görüntü ya. Çok beğendim burayı. Evet, bence çok güzel. Böyle gerçek şeylerinden kalmaya birebirlerini koymuşlar. Tren yolu yapmışlar böyle. Oturup izleyebilmeniz için alan var. Bundan sonraki bölümde herhalde bölgedeki eşyalara geçiliyor. Yani burada yaşayan ailelerin bağışlarından oluşan. Ya ben bunu büyük masa sandım ama bildiğiniz çeyrek şu kadar masaymış. Yani bundan sonra bir şey yok. Aynen. Çok enteresan. <laughs> Gerçekten. Ay <laughs> çok iyi. Ha, başım döndü. Gerçek diye çok korktum. Yani güvenlik görevlisi sandım ama içerideki bir telsiz sistemiymiş. Yani bu bölgenin gözlem sistemi herhalde, değil mi aşkım? Şöyle. Orijinali şuymuş. Şöyle bir kocaman bir sistem. Buraya nasıl tırmanıyorsunuz siz bu soğukta? Peki, asıl içeride gördüğünüz var ya.
Hı hı.
Yangın kulesi olan. Onun şeyi herhalde. Bu içeride gördüğümüz yangın kulesinin yerinin olduğu yer. Tabii önceden daha farklıymış. Şu anda bu şekilde düzenlemişler. Yani insanlar da görebilsin diye böyle düzenleme yapmışlar. Buradan koca orman görünüp izlenip şey yapılabiliyor. Takip edilebiliyor. Burada da alt taraf. Burada da Rapunzel, sal saçlarını. Juliet, Juliet. Yok sen Romeo'sun ama. Burası için gözlem yeri yapmışlar şimdi. Ormanda yangın çıkarsa buradan takip ediliyor. Böyle bir yoldan gideceğiz. Hani en basitlerinden birisiydi bu. Bu yolun altında göl bu arada. Şöyle. Bunları nereden biliyoruz? Bu her yürüyüş parkurunda böyle kitapçık veriyorlar. Mesela bakın göl. Ve orada hani Yapısı, aygo dur netleşsin. Yapısı, her şey anlatılıyor. Netleşmediği için çok gösteremiyorum ama hangi hayvanların, hangi canlıların, hangi bitkilerin yaşadığı falan hepsi böyle burada var. Özellikle bence botanik, ekoloji bölümleri okuduysanız mesela benim alanım için de bence çok güzel bir ülke zaten, o yüzden burası. Kesinlikle buraya gelin yani. Tabii ki de Kanada'da yaşıyorsanız. Bence aslında bizim bölümümüzde okuyan, ben Aquaculture Engineering mezunuyum. Aquaculture, su ürünleri mühendisliği, su bilimleri, birçok adı olan, balıkçılık sektöründe de yer bulan bir sektör. Hani Türkiye'de çok fazla <laughs> bir şeyim olmadı ama şansım. Burada aslında sektörün çok değerli olduğunu fark ettim. Gerçekten çok güzel. Çok güzel değil mi? Burada yine aynı şekilde bir bölüm için yapılmış bir oturma yeri var ve manzarası bu. Çok güzel değil mi? Şunlar polen mi? Tam bilmiyorum ama böyle parlayan yıldızlar gibi duruyorlar. Önümüze geçsinler mi? Biraz oturalım mı o zaman? Ah, çok güzel. Baksana. Yer kayıyor, dikkat et. Ah.
Şimdi bu parkuru tamamlıyoruz. Yemek yemeye gideceğiz. Çok eğlendik. Ya çok güzel değil mi? Şu anda sizin gördüğünüz şey. Çok mutlu bu da. <laughs> O da mutlu. Çünkü bayağı doğal. Hani burada çok fazla orman falan var ama burası ciddi anlamda bayağı doğal. Hani yani vahşi hayvanların olduğu bir orman düzeni. O yüzden de gerçekten çok güzel bitkiler vardı. Hani insan mesela şunların tatlılığına bakar mısınız? Yani aslında sadece çiçek diyebilirsiniz ama çok güzeller. Çok bayıldım. Gerçekten çok güzel. Neyse. <laughs> Kanada geyiklerindeki gibi. Eray gibi. Kafayı yiyeceğim ya. Çok güzel. Kafayı yiyeceğim. Çok güzel. Hadi o zaman orada görüşürüz. Sanırım bundan sonraki kulvarda sadece koşacağız. Artık yeniden yola geldik. Tahta yola. Yani bu demek oluyor ki parkur bitti.
Ha, şurası soğudu.
Evet. <laughs>
Tam ormandan çıktık.
Güneş.
Yağış geldi.
Resmen şu an içeride donduk. Burası çok güzel. Bir anda mevsim değişti. O zaman diğer parkurda ya da yemek yemekte görüşürüz. Şu anda çok eğleniyorum. <laughs> Neden böyle bir tema çıktı bilmiyorum. <laughs> Çok eğlenceli. Atıyor.